Ereğli'de avukat evinde ölü bulundu. Konya'nın Ereğli ilçesinde yalnız yaşayan avukat Baycan Şahin evinde ölü bulundu. Olay Ereğli ilçesi Batıelagözlü Mahallesi'nde meydana geldi. İki çocuk babası Baycan Şahin'den haber alamayan komşuları polise haber verdi. İhbar üzerine eve gelen polis çilingir yardımıyla eve girdi. Polis Baycan Şahin'i yerde hareketsiz halde buldu. Sağlık görevlilerinin yaptığı incelemede Şahin'in hayatını kaybettiğini belirledi. Şahin'in cansız bedeni otopsi için Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Şahin'in kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından belirlenecek.
Alo. Buyurun. Buyur yenge.
Baba içeri gir.